Arkadaşlar az önce yazdık. Açıyoruz şimdi.
Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber şurada aş, bu katta lisede biri var ya. İki tane kişi vardı, iki tane abi vardı. Biz onlara bağırıyorduk.
Bir de arkadaşlar orası dershane. Orası dershane.
Bağırıyorduk tamam mı? Oradan da sonra iki tane abi geldi. Ee, ben çok kötü korktum. Hadi o zaman gidip yine bakalım. Durun, yine bağıracağım.
Bak.
Mal!
Kaç kaç orada.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar şu an durduk. Ee,
Arkadaşlar sıçtık.
gidiyoruz. Bay bay, görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay değil. Şimdi ben, ben tuvaletim geldi. beş dakika geç çıkalım, geri başladı.
Ha, tamam, tuvalete gittikten sonra geleceğiz.
Tamam. Dur dur lan.
Durduruyorum.
Arkadaşlar bugünün kameramanı benim.
Ayakkabımı giyiyorum. Neyse asansörde giyeyim.
Gidiyor.
Şuradan tutsun. Sen durdur istersen onu.
Okey.
Geldik. Asansörler daha yeni çıktı.
Sütaş. Şişlik taşı taş kırlar.
Evet, gidiyoruz. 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 Hı. Evet. Evet arkadaşlar. Evet.
Bağırsana, bağırsana.
Evet. Ne bağırmayacağım.
Ya bağır.
Hı hı. Ya ama sen de bağıracaksın. Ben hep bağırdım. Sen hiç bağırmadın.
Ablam kızar çünkü beni.
Ya kim bilecek?
Bağırsan.
Sen senin sesin nereden biliyor?
Ablam benim sesimi çok iyi biliyor.
Olsun.
Tamam, son kez bağır.
Evet, bağır bakalım.
Mal.
Ya <laughs> ya o ne ya?
Mal. Ya bir vardı işte. Mal.
Ya öyle olur mu ki ya? Bak şöyle bağıracaksın. Aptal! <laughs> Şu an iki dakika otuz dokuz kırk. Gelin oturalım, oturalım, oturalım. Oturalım. Oy, sandalyenin de yarısı yok.
Bir şey diyeyim mi? Bence bir ne yapalım?
Anasını ağlatmışlar.
Bir şey mi? Ver.
Lan yine geldi. Gidiyor.
Arkadaşlar.
Çekiyorum. Gitti.
Hmm. Git.
Bakın arkadaşlar şu oradaki çocuk.
<laughs> Evet, sinek beyefendi. Bakın gösteriyorum. Sinek beyefendi.
Aptal.
Neden kaçtınız? Hmm. Dilim çok kısa.
Tıt tıt tıt. O, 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 o.
Hatta bir videoda da e, Ada, Burcu Beren, Defne ile ilgili bir videomuz vardı. Kim daha iyi e, şey atıyor, neydi? Köprü yapıyor, oydu videomuz. E, isterseniz o videomuzu da izleyebilirsiniz.
Attın mı lan o videoyu gerçekten?
Attım.
He yo, ben kanalına girdim baktım yoktu.
Yo var. E, e, eski de o yüzden. Şey, e, tamam.
Bak bak göstersene biraz.
Ya öf. Dur sen de beni tut, ben de atakla atmayı deneyeceğim. Eteğim olsa bile. Al hadi.
Bugünün kameramanı benim. Hı.
Hadi beni çektin mi?
Çekiyor. Netleştireyim dur, netleşmiyor.
Dur.
He netleştirdim dök. Gidiyorsan git lan, netleştir.
Ha tamam. Ay, atıyorum ama e, şey olursa emoji koyacağım oraya.
Koy.
E, götüm gözükürse emoji koyacağım oraya. <laughs> Gözüktü mü?
<laughs> Hayır biraz.
Ya.
Biraz.
Ver. Ee, ben videoyu izlemek istiyorum.
Sık sık sık.
Sus sen de.
Şey bir şey diyeyim mi? Bir dakika kulağım çek.
Dur sesli de sesli.
Hayır ses diyemem. Şey bir dakika durdurur musun?
<laughs> Neyse. Ben buraya ne koyacağımı biliyorum.
Taş süt. Süt süt.
Dur daha çekmiyorum seni. Şey.
Süt taş süt.
Bir, iki, üç.
Taş süt. Süt taş süt. Çiftlikten süt taş süt.
Evet. Hadi ben kendime çek.
Boyum çok kısaymış.
Neyse videoyu kapatalım.
Arkadaşlar herkes boynu, herkes boynu yazıyor.
Videoyu kapatalım o zaman.
Hayır lan daha değil.
Ha beş dakika olmuş.
Ne güzel işte.
Hadi hadi.
Hem biz daha bağıracağız.
Hadi kanalımıza abone.
Hayır hayır arkadaşlar, arkadaşlar biz daha bağıracağız.
Tamam bir kere ama. Gelin bağırıyoruz. Lan dur.
Ama mal.
Gel. Bir tane abla orada duruyor. Hatta başörtüsü de şurada.
Dur çık. Bak şurada. Görüyorsanız. Evet orada. Görmüşsünüzdür bence.
Ya bu sandalyenin anasını bellemişler.
Aynen. Ya şu abla gitse de durun, o abla gitsin. Biz durduralım.
Şimdi abla şu an senin sesini duyuyor.
Bağıracağız bir kere daha.
Değil mi lan?
Abla daha gitmiyor. İki saattir gitmiyor. Ya orada duruyor. Bizim şey diyeceğimiz.
Git abla git.
<laughs> Ya.
<laughs> Git. Bak şu orta parmağı.
Ya. Ya.
Bak bak.
Geç. Dur şu ablayı çekeceğim.
Bak. Şu orta parmağı.
Gözükmüyorsun, gözükmüyor. <laughs> Geç. İnadı inat bu ablanın. Gitmiyor.
Abla. Abla.
Yine triplere başladık.
<laughs>
<laughs>
Abla.
Eh, benim bu adadan çektiğim ne acaba? <laughs> Allah. Ya. Kimse görmemeli bu videoyu.
Ne diyor? Ya ben şey. Aa.
Ne kadar kötü birisin.
Ya git abla git ya. Bize inat.
Daha gitmiyor eşek sıpası.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şu kadın ne anlıyor?
Ya ben gidiyorum, sekiz dakika olmuş.
Ya hayır bana gel.
Hadi kanalımıza like atmayı ve ıı, abone olmayı unutmayın lütfen.
Sizleri çok seviyoruz.
Bye. Durun. Asansörü de çek. Asansörü göstereceğim.
Aşağıda oğlum biraz gerizekalı.
Hadi giriyoruz.
Çıkıp çıkıp yapma.
Ah, aşağıda duramayız.
Bana ne lan?
Hadi durduruyorum. Asansörü göstereceğim size. Asansöre girdik. Geç. Evet, bu üçe gidiyoruz. Ha, ya seni çekmeyeceğim. <laughs> Ya. Ben <laughs> ne? Yeri göstereceğim. Geç. Hadi videoyu kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.